Tamam. Kayıt geldi. Şu an sıkıntı yok. Kayıttayız. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oğlum bu oyunun Türkçesi var ya. Ananı avradını ya, ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Sokayım İngilizcesini, evet Türkçesi olması iyi oldu. Zaten Frostpunk 1'de de vardı lan bu. <laughs> Niye ben bu kadar gaza geldim? Analiz işini azaltalım hocam. Dümdüz giriyoruz. Zorluk ön ayarı. Ne fark ediyor ki burada şimdi? Abi ilk ortalama bir mücadele. Bak ortalama diyorsun diye yapıyorum. Bak ben vatandaşım. Hocam vatandaş beni bir rahatlat sabahın köründe. Bu kardeşiniz bir hafta sonra hapse girecek. Vallahi inşallah bizi yönetici baştan indirip asmazlar. Ne bileyim darbe marbe bir şey yaşamayız ana. Ne oluyor lan?
Do you hear us?
Alt yazılar
A generation
açıkmış.
we fled. But the world around us is dead.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Arkadaşlar alt yazıların ben yarısını okumadım. Video editlerken okuyacağım. Yıllardır bulanık çölde geziyoruz. Çoğumuz büyük ayazdan önce bir dünya olduğunu hatırlamıyor bile. Bir ak fırtına daha geliyor. Biz yine eski makineye ulaştık. Makine lan o! On Türkçe lan! Yine fırtınada bizi ısıtması için onun fırınına bel bağlayacağız. Eskiden bir sonraki ak fırtına için yeterli malzememiz olduğundan daima emin olurduk. Ancak yıllar geçtikçe sayımız da giderek arttı. Herkesi beslemek giderek zorlaşıyor. Tabii canım ya, herkesi beslemek zorlaşıyor yani. Kimisinin açlığı, cinsel açlık, bir sürü dini farklı şeyler var tabii ki. Herkesin görüşüne, LGBTQ+ şey, her şeye saygımız var. Giriş. Kime? Ho, oğlum çok lanet olsun. Oğlum oyun çok iyi gözüküyor. Bu oyun çok iyi gözüküyor. Oğlum ilk oyun da çok iyi gözüküyordu yılına göre ama çok güzel gözüküyor lan. Onun avradı. Köhne Dreadnought karların arasında paramparça vaziyette duruyor. Ancak etrafa dağılan vagonların içinde hala kaynaklar var. Önce buzları kırarak petrol vagonlarından birine ulaşmamız ve üzerine bir çıkarma bölgesi dikmemiz gerek. Ardından Dreadnought'un fırınını açıp ısınabiliriz. Evet, hemen açalım hocam. Hocam nerede bu fırın ne? Ben şey miyim? Nasıl yıkacağım bunu? Elimize yakıt lazım. Tamam. Bize yakıt lazım. Biz ne yapacağız? Nereden bulacağız bu yakıtı? Ekranımın önünde bir şeyler var. Ayaz fethine çıkarak petrol vagonuna ulaş. Arkadaş şimdi başka tıklayabildiğimiz bir şey var mı? Bir bakalım sağa sola. Şurayı mı? Yok hayır tamam. Orası başka bir yer. Evet. Buraları. Okey. Okey şu an galiba hocam. Nasıl onaylıyorum? Ha, onaylama. Tamam. Arkadaşlar bu konut bölge...
Dur şu an konut monut yok oğlum ya. Dur. Isınacak kaynağımız yok. Ne konutu? Bu kamera dönmüyor ama artık. Niye dönmüyor bu? Yani şey böyle gidiyor da hani ben bunu 360 derece döndürebiliyorum. Ta orta tuşa. Tamam pardon. Pardon döndürebiliyorum. Ya oyun yapımcısı şimdi götür. Petrolümüz var artık. Isıt baba. Yakıt nasıl yok? Var nasıl elimizde yok? Bir elinize vereyim o zaman. Çıktı 60 petrol. Heh bak. Şunu yap, şunu yapalım. Aynen. Etrafına hemen döşeyelim ki artık çıktı herhalde şey petrol bu arada. Nasıl yok abi? Abi toplamıyor musunuz? Ha gerçi kırdılar alanı anasını satayım. Bizde de kafa yok arkadaşlar. Bu izlediğiniz şeyden dolayı özür diliyorum hepiniz. <laughs> Ben biraz mal olabilirim. Şu iki yeri bir halletsenize. Sadece iki yeri istiyorum ya. Sadece iki yeri abi. Bak başka istemiyorum. Abi iki yeri halletmek için bütün overworld'ü mü gezmem lazım? Ak fırtınanın başlamasına kalan süre 79 hafta. Daha var ama her an göte gelebiliriz yani. Ak fırtınadan pek sağ çıkabilecekmişiz gibi durmuyor. Zaten bu videoda ak fırtınaya kadar sürer arkadaşlar. Devamında ben yokum. Hadi eyvallah. Halkımız borulardan akan koyu siyah sıvı. Güzel. Güzel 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 güzel. Hocam jeneratörün yanına bol bol kuralım bak. Bol bol. Böyle gitmemiz mi gerekecek? Bir dakika hayır. Biz nereden aşağıya ineceğiz abi? Buradan aşağıya. Tamam buradan gitmemiz gerekecek zaten. Biz burayı şu an bir şöyle yapalım. Bir tur daha şöyle kuralım. Okey. Çıkarma bölgesi de aynı şekilde hocam. Aynen şöyle kuralım. Petrol, bir tane daha petrol vagonu var. Bu petrol vagonu önemli çünkü burası tükenecek illaki. Buraya kuruluşa geçmemiz lazım hocam. Anlıyoruz ha, öğreniyoruz. Öğreniyoruz. Sıkıntı yok. Verimli topraklar şurada var. Bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Aslında aşağı mı gitsek direkt buradan bodoslama yukarı mı gitsek? Neyse şuraya bir gidelim. Şurayı bir ele geçirelim. Hemen buradan bodoslama geri yukarı gidelim abi. Şurası konut bölgesi. Konut bölgesi full sıcacık. Mis gibi abi. Abi buraya mı inşa edelim? Bir bence şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle yap abi. Bir de buradan şu tarafa doğru ilerleyelim. Şu arkadakileri birazcık bıraktım evet ama oraya da döneceğiz. Gıda stoklayacağız abi hemen. Hemen. Yeterli gıda stokla. 40.000 gıda lazımmış bize. Her geçen gün rüzgarlar çetinleşiyor. Binalarımızı acımasızca hırpalıyor. Yapılarımızı her geçen gün güçsüzleştiriyor. Oluşan hasarı tamir edecek ham madde elde edemezsek bölgelerimiz yıpranacak. Ne kadar inşaat yaparsak o kadar malzemeye ihtiyacımız olacak. Dünyanın durumu böyle artık. Halledeceğiz hocam, bir sakin olun ya. Hepiniz aynı anda ne? Biriniz kemer sıkın hocam falan diye geliyor. Biriniz bir şey yap. Ne oluyor yani? Bir sakin olun ya. O kadar katı kesildi ki iğneyi tutamıyorum artık.
Bazı vatandaşlar gıda talebini azaltmak için kendini feda etmeye hazır. Abi şu an olması gerektiği kadar var zaten. Ya bu konut her şey olması gerektiği kadar, neden gaza geliyorsunuz abi? Şimdi gıda bölgesi olacak ve malzemeleri de halledeceğiz. Niye bu kadar gaza? Ne bu? Amına koyayım delalet kardeşim ya. Ya şurada inşaatlar bir bitsin hemen. Bir sakin olun ya. Hayır abi durmuyorlar. Amına koyayım ne yapıyorsun? Ya ne oldu abi? Ya ne ağlıyorsunuz 2 saattir anlamıyorum ki. Nasıl bir delalet içindesiniz? Nasıl bir eksik ferasettir bu? 17.856 haftalık daha eritecek gıda var. Adam geliyor diyor ki ya diyor kaynaklar tükeniyor. Ya nasıl tükeniyor? Hocam. Hocam. Bana çok tehlikeli şeyler veriyorsun bak elime. Çok tehlikeli şeyler veriyorsun. Dini temsil eder falan. Yeni Londra gözcüleri 3. müfreze yazıyordu. Üzerinde yabancı bir nişan bulunuyordu. Disiplinli bir şehir diyelim. Biz Türkiye'ye benziyoruz. <laughs> Ananız. Çabuk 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 çabuk. Aşırı yüklemeyi aç jeneratörde abi. Abi bunu kontrol etmemiz lazım. Bu sıkıntı bir şey şimdi. Bunu kontrol edeceğiz. Okey. Abi şurada bir 3 hafta 4 hafta açık dursa patlamaz ya bence. Ha? Ya 3 hafta 4 hafta durup patlayacaksa da böyle vaziyete sokam yani. Kafam girsin böyle vaziyete. Abi inşallah nasıl devam edemiyorsun? Var kaynak ya. Ben görüyorum kardeşim ya. Geliyor kaynak işte. Ha buralar boşa mı duruyor abi? Buralar niye kaynak üretmiyor? Abi bir şey söyleyeceğim. Aşırı yüklenmeyi benim bir 3-5 haftaya bırakmam lazım. Kampta gerginlik yükseliyor. İnsanlar vaktinde yeterli gıda toparlayamayacağımızı düşünüyor. Avcılarımız fok sürüsünü görmezden geldiğimiz için bizi suçluyor ve fokların herkese yetecek kadar gıda sağlayacağını iddia ediyorlar ama bunun için artık çok geç. Yetişemedik mi abi? İhtiyarlarımızın birçoğu kaynaklarımızı yük olmak yerine donmuş topraklara... Hayır, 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 hayır. Abi şurayı bir bitirin hemen. İş gücü eksiğimiz var hadi. Abi iş gücümüz niye yok? Ne oldu iş gücümüze? Stoklar mevcut hızda 27 haftada hazır mı olacak? Abi aşırı yükseltmeyi kapat. Üzgünüm. Üzgünüm, bunu kapamamız lazım. 30 kişi donarak öldü. Hay ananızı avradınız. Bir hafta mı? Oğlum bak fırtına nasıl bir haftaya düştü? Oğlum ne ara bir haftaya düştü bu? Nasıl oldu oğlum bu? Oğlum 27 hafta yok muydu lan? Ak fırtınanın canı mı sıkıldı? Arkadaşlar bu kardeşiniz bir hafta sonra hapse <laughs> girecek. Ha bir an bir hafta gördüm. Oğlum bir hafta değil miydi az önce? Ne oluyor lan? Abi şurayı hemen yık. Oho, hadi yıkıl artık be. Bir saattir yıkılmanı bekliyoruz. Anası daha stoklama merkezi doldu. Çok iyi ya. 10 numara abi. Yaşlıları gönderseymişiz çoktan olayı halletmişiz bu arada. Gıda konusunda ama inat ettik amına koyayım boşuna. Ha buranın inşası da sürecek bir hafta şimdi. Amına koyayım. Aga ben daha ne yapayım? Yani gıda bölgesi üretecek şuraya şeyimiz yok. Vaktimiz yok. 35 bin ananı avradını baksana ucu ucuna yetiştiremedik. Ya baksana hala hala gıda bölgesi inşa edemiyoruz. Arkadaşlar bu kardeşiniz Hapse girecek. Vallahi hocam bir dahaki ömrümüz artık ya. Yani okey bence, okey. Okey, çok zor değildi arkadaşlar. Yaşlıları gönderseydik birazcık güven azalacaktı ve bitecekti. Kolaymış yani giriş bölümü. Gerçi giriş bölümü niye zor olsun ki? Neyse, başka videoda görüşmemek üzere. Yani eğer videoyu beğenirseniz Frostpunk 2 çekerim bir tane daha. Hadi siktirin gidin.